Evet, merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Ben Demet Tanış. Demet'in Tarot Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de beraberiz. Allah'a şükürler olsun. Ee, zaman zamana açılımlarım biliyorsunuz kolektifidir. Özel açılımlar için e, Instagram Demet T N S'ye gelebilirsiniz D M'den. Bugünkü açılım aklımdaki kişi bizim hakkımızda duyguları, onu soracağız. Duyguları neler arkadaşlar? Bizim hakkımızda duyguları neler? Hadi bakalım. Bu da gelmek istedi. Gelmek isteyen gelebilir. Ay. Bu arada dışarıda ses var. Gelmiyor gerçi ama sporları yapılıyor bizim mahallede. Evet. Şöyle dursunlar bakalım. Bu kişinin parayla sorunu olabilir arkadaşlarım. Ama kupa asıyla size bir hamle, yani bir teklifle de gelebilir. Adalet kartıyla da size önceden eğer adaletsizlik davrandıysa adaleti sağlayacak arkadaşlar. Bazı şeyleri arkada bırakacak. Sizin, sizinle artık dengede olmak istiyor. Bakın daha açarken yani konuşmaya başladım. E, bu insan bir şeyleri görmemezlikten geliyor. Ya sizi görmemezlikten geliyor ya başka şeyleri görmemezlikten geliyor. Artık bıkmış bezmiş bir şeylerden. Ama dengeyi yerine oturtturacak arkadaşlar. Ama bir şeyleri e, bırakmak zorunda arkada, yani bırakmak zorunda. Bu siz ol, yani o, siz değilsiniz arkadaşlar. Bu başka birileri olabilir. Çünkü sizi çok seviyor ve adaleti sağlayacak arkadaşlar sizinle ilgili. Çünkü burada kupa asımız var arkadaşlar. Bu insan sizi çok seviyor. Size bir kupa, belki evlilik teklifi, belki söz, nişan teklifi olabilir. Yalnız bu insanın parayla ilgili bir sorunu var. Çünkü e, tılsım kralı çıktı. Yani paraya düşkün olabilir veya cimri bir insan olabilir. Yalnız bu insan arkadaşlar çok mutsuz. Yani çok mutsuz. Belki size yaptığı haksızlıklardan dolayı pişmanlık duyabilir. Çünkü belki de umduğu yerlerden bir şey, yani hançerler, yani e, kılıçlar saplanmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani çok yani ölmüşüm hani ağlayanım yok gibilerinden. Çok mutsuz. Belki sizinle ilgili pişmanlıklar Fakat arkadaşlar değnek kralında bu insan hakikaten bir iletişime geçmek istiyor sizinle. Yani bir iletişim hamle belki bir aracıyla ilgili olabilir. Dediğim gibi yani biraz bir şeyleri görmemezlikten geliyor. Yani biraz egolu bir insan olabilir bu insan. Ama en sonunda yani gelecek kartında denge, dengeler sağlanacak arkadaşlar. Aman pardon, mahkemeymiş. Ay denge nereden çıktı ya? Tövbe yarabbim. Mahkeme yapıyor arkadaşlar bakın. Gelecek kartında. Yani hem bir şeyleri görmemezlikten geliyor. Artık bir şeylerden bıkmış, bezmiş ama aynı zamanda da bir şeyleri mahkeme yapıyor. Yani düşünüyor arkadaşlar. Sizi düşünüyor, seviyor, hamle yapmak istiyor, iletişime geçmek istiyor. Artık hani adaleti korumak istiyor sizinle ilgili ama bir şeyleri de arkada geride bırakmak zorunda. Ama dediğim gibi parayla ilgili de sorunları var bu insanın. Çözecek mi? Evet, çözecek görünüyor ama biraz e, zamana ihtiyaç var arkadaşlar. Çünkü mahkeme yapıyor. Aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin canlarım. Sizleri de çok seviyorum. İyi ki de varsınız. Alma verme dengesine dikkat edelim. TikTok'ta da benim hesabım var. Tik, e, takip ederseniz sevinirim. Abone olun, paylaşın, yorum yapın arkadaşlar. Eğer istek bir şeyleriniz varsa işte şu açılım yapın, bu açılım yaparım. Büyük bir zevkle yaparım. Sizleri seviyorum. Kalbimi yolluyorum. Sevgiyle kalın.